Uzun zamandan sonra Burç Göleti'ne geldik. Bunun çok sebepleri var. Sonra anlatacağım. Çok zorlu yollardan girdik buraya gördüğün gibi. Ama yani böyle güzel bir yeri niye yasaklarsın? Burayı kampçılar için kazanmak için çok uğraştım. Belediyeye mail attım. Görüştüm, aradım. Çoğu yerle görüştüm. Burada yaşanan bir olumsuzluktan dolayı burayı yasakladıklarını söylüyorlar. Sanırım bir çocuk suda boğulmuş. Ama bu çok alakasız geldi bana. Şehirde onca olumsuzluk yaşanırken o zaman şehirlere girişi de yasaklayın dedim. <laughs> Fakat çok bir faydası olmadı. Şuraya kurulalım. Hayatım,
Hı.
bir çöp poşeti ayarlayabilir misin?
Efendim?
Yerdeki çöpleri toplayak. Çaydanlığı alalım. Ben de şuradan termosları alayım. Su başlığımız. Termoslar. Sanki doğa bizim değil. Niye gelip çöp atıyorsunuz arkadaşlar? Tekrar gelmeyi düşünmüyor musunuz? Gelince bu çöpleri mi görmek istiyorsunuz? Yani doğa diye geliyorsanız burayı demek ki seviyorsunuz. Ama gelip çöp atıyorsunuz. Bir daha geldiğinizde kirli görmek istiyorsunuz demek. Olmaz arkadaşlar. Yapmayın. Lütfen. Çocuklarımıza güzel bir miras bırakalım. Temiz bir doğa bırakalım.
Kenara bir şey yok. Odun ateş. İki seçeneğimiz var. Biri bu. Bununla yumurtayı denedim, güzel oluyor. Diğeri de burada hurma.
Bence hurmalı yumurta yapalım. Yani izleyicilerimiz böyle bir değişik yemeğimiz olduğunu bilsinler. Bu bizim dağcılıktan, pederden gelen bir İran geleneği.
Peki.
Bunu deneyelim. Gerekirse öbürünü de tekrar yaparız.
Yumurtamız burada, hurmamız burada.
Var.
Tüpün altına yakmamız gerekmiyor mu?
Gerekiyor ve çakmak gerekiyor. Ben de o esnada şey yapacağım. Eminim daha önce görmediğiniz bir tarif görüyorsunuz. Hurmalı yumurta. Bildiğiniz hurma ama yumuşak hurma. Sert değil. Bunlar İran'dan gelen yumuşak hurmalar. Genelde hurma aldığınız yerler sorarsanız İran hurması diye söylerler. Öncelikle ne yapıyoruz? Yağ koyuyoruz. Bildiğiniz hurma. Açıyoruz, koyuyoruz, çekirdeğini atıyoruz. İnşallah o çekirdekleri de belki çıkarsa bu coğrafyada sanmıyorum ama bu umutla uzaklara atıyoruz. Hurmalar ikiye bölünmüş bir şekilde, çekirdeği çıkmış bir şekilde. Bu tüpü de yakabilir misin hayatım? Bu arada bu hurma çekirdekleriyle çok güzel kahve yapılıyormuş. Prosesini internetten araştırırsanız bulabilirsiniz. Muhtemelen Türkiye şartlarında
Tamam bu.
harcayacağınız tüp ve enerji ve emek ile aynı kahve parasına gelir. <laughs> Ama yine de bir araştırın, deneyin. Hurmayı basarsanız böyle daha bir yatay olursa daha iyi pişer. Çok pişirmeniz gerekmiyor. Sadece sıcak yağ bulansın yeter. Aha, bir tanesi mefta. Zaten bu çok. Eğer çok şekerli yemeği sevmiyorsanız bu miktar çok. 3-4 tane kafi.
Hemen ardından yumurtalarımızı kırıyoruz. Benim peder biz doğduk doğal dağcı olduğu için dağlara gittiğimizde tırmanış öncesi bu yemeği yapardık. İran'ın sengek diye bir ekmeği var. Onunla yapardık, yerdik daha doğrusu. Aldığımız enerjiyi de var ya, akşama kadar daha tırmanırdık. Çok enerji veren bir şey. Bu pederin kahvaltı şeyi dağcılıkta. Halen de yapıyordur eminim. İran'ın dağ canavarı. Aslan Bey. Daha sonra beyazı piştikten sonra komple karıştırabilirsin. Tabii çaylar. Çay içen kaynadı mı altı bunun?
Kaynadı.
Çok hoştur. Bu çay da muhteşem ya.
Madem öyle, o zaman ben de bunu önüme alırım. Kıskandım.
Tamam. <laughs> Kıskanırım seni ben. Kıskanırım tahtanı. Ve bisikletle gittiğim yollarda şey yoktu. Yani araba yolu yoktu. Bu arada şu an suya dalan bir kuş gördüm.
Evet, ilk geldiğimde söylemiştim.
Ben şunu gördüm, direkt daldı suya. Çay içen.
Çekeceğim.
Çay içen. Gidersin pazara falan böyle şeye. Bakarsın mesela çaycı gelir böyle. Çay çen der. O iyi yok olur orada. <laughs> Çay çen. Çay çen.
Evet arkadaşlar, bugün Burç Göleti'ne geldik. Burç Göleti çok kamp kurmayı sevdiğimiz, istediğimiz bir yer. Daha önce de çok kamp kurduk burada yıllar önce. Bundan belki 10-15 yıl önceden, bundan 5-6 yıl önceye kadar kamp kurardık. Bisikletle falan çok gelir kamp kurardık. Ancak son zamanlarda buraya girişi yasakladılar. Vatandaş girişini yasakladılar. Ama yani diyeceksiniz ki niye oradasınız? <laughs> Şu an girdiğimiz yer biraz donanımlı araç gerektiren bir yer. Geldik buraya, zaten kimse gelemez diye düşünüyorum. Karşımızda da çok sayıda arabalar var. Onlar da bir yerlerden girmişler. Yani ne kadar yasaklasalar da bu kadar güzel bir doğayı insanlardan almak bence mantıklı ve doğru bir şey değil. Biz de zaten kamp kurmaya gelmedik bugün. Zaten kamp kurmak için gece gelmemiz gerekiyor. Geceden geliriz, başımız ağrır, jandarma gelir, biri gelir falan filan diye gelmedik. Gündüz geldik. Böyle bir bu manzara karşısında, göl manzara karşısında, ormanlı manzarada bir kahvaltı yapalım dedik. Videomuz devam ediyor. Buraya kadar da izlemişseniz inşallah abone olmuşsunuzdur diye umuyorum. Hatırlatma yapalım. Lütfen abone olun. Lütfen bildirimleri açın. Bizleri destekleyin. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ne kadar desteklerseniz, ne kadar güçlenirsek daha güzel çekimler yapmak için daha iyi gücümüz olur inşallah. Karşıda arabalar var, insanlar var. Balık tutanlar var. Ateş yakan var, dumanı görüyorsunuz. Karavana da benzetiyorum ama ne olduğunu anlayamadım. Hadi bakalım, yürüyüşe gitmeden önce eşya toparlama operasyonu başlamıştır.
Tabii bu ne?
Bok.
<laughs> Niye beyaz? <laughs>
Genelde kurt boku falan böyle olur. Tilki falan.
Allah Allah.
Kuruduğunda böyle olur. Genelde kurt. Benim bildiğim kurt boku böyle olur.
O zaman burada kurt varmış.
Çakal falan da belki benzerdir.
Oradakiler ATV'ciler.
Aynen öyle. Gaziantep ATV Kulübü. Kendilerine bizden selam olsun. Buraya sık sık geliyorlar. Takip ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yağmurlardan sonra doğa yemyeşil olmuş. Çimenler, ağaçlar. Aslında buralar da çok güzel oturmaya.
Evet. Tepeden hem gölü görüyorsun hem de ormanlık alan.
Şerefsiz.
Çağırma ya, niye çağırıyorsun?
Gel lan buraya yavru. Bak nasıl mutlu oldu. Dilini şey yapıyor. Ekmek var mıydı arabada?
Tamam da bekçi köpeği ise saldırmaz mı?
Yok yok yok, bir şey yapmaz. Şey var mı? Ekmek var mıydı arabada?
Var. Yarım ekmek.
Şuna ekmek verelim ya. Gidelim ekmek verelim buna.
Kuyruğa bak.
Tipe bak ya. Gel gel. Gel.
Koşuşa bak.
Gel gel. Hoş geldin. Hoş geldin. Tipe bak ya. Tipe bak. Gel gel gel. Sen ne tatlı köpeksin böyle. Gel gel. Gel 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 gel. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Gel gel. Hoş geldin. Hoş geldin güzellik. Seni yaradana kurban. Seni yaradana kurban. <laughs> Nasıl oynuyor? <laughs> Lan. <laughs> Seni yaradana kurban. Seni yaradana kurban. Seni yaradana kurban. Gel gidelim sana ekmek verelim. Gidelim mi? Gidelim mi ekmek vermeye? Ha? Yiyecek mi? Ekmek istiyor musun? Hadi gidelim. Gel. Gel. Hadi bakalım. Düş önüme. Düş önüme. <laughs> Düş önüme bakayım. Aslan parçası. Gel. Gel. Hadi gelin gidelim yemek verelim buna.
Hadi gel gidelim.
Gel.
Hadi gel.
Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban senin. Allah'ına kurban senin. Gel. Gel gidelim. Koşalım mı? Gel. Gel.
Bunu yersin, kesin seversin bak. Al. Ben biliyorum seveceğini. Dökme ama. Dökerek olmaz. Yarasın.
Yaladı yuttu bile.
Al. Al.
<laughs> Kafasını içine sokmaya korkuyor.
Tabii ben. Bak.
Biraz böyle kenara doğru dur. Oradan ye.
Al.
İçine kafasını sokmaya korkuyor.
Al. Al. Afiyet olsun. Yaladı yaladı taşı da yiyor.
Dur çekil geri azıcık.
Böylece bir maceranın daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Desteklerseniz çok daha güzel içeriklerle karşınıza çıkacağız inşallah. Selamlar, sevgiler.